Zeytinyağlı yiyemem aman, basmada fistan giyemem.
Ne zamandan beri zeytin topluyorsun?
Çocukluktan beri.
Bizim buraların geçim kaynağı zeytin.
Yorucu değil mi ya?
Yorucu değil, biz alıştık. Severek topluyoruz.
Ben efendim diyemem ama.
Zeytinyağı biliyorsunuz altın değerinde. Mahsul geçen yıla göre daha az ama bu yıl kalite yukarıda.
Kaldım duman içi dağlar.
Bu kadar topluyorsun da sen sever misin zeytin?
Yeşil ayrı, siyah ayrı severim. <laughs>
Ayvalık'ta senenin ilk zeytin hasadı başladı. Bizler de Balıkesir'e geldik. Sofraların vazgeçilmez lezzeti olan zeytinleri hep beraber toplayacağız.
Zeytinyağlı yiyemem aman, basmada fistan giyemem aman.
Günde kaç çuval zeytin topluyorsunuz?
Günde ortalama dört beş çuval oluyor.
Yeşilinden yemeklik zeytin yapılır, çizme zeytin. Sonra olgunlaştıkça siyah zeytin yaparız.
Zeytin toplamayı seviyor musun?
Seviyorum.
E o zaman birlikte toplayalım mı?
Toplayalım.
Hadi bakalım.
İçi dağlar.
Aferin. Koy sepetine. Bir tane daha.
Annemden izin
Evet. Çak şimdi.
Annemden izin aldım.
Ağacın tepesindeki zeytinleri toplamak pek de mümkün değil. İşte bu yüzden bu zeytin makinelerini kullanıyorlar ve böylelikle zeytinlere daha kolay ulaşmış oluyorlar. Ağır mı?
Biraz ağır.
Ablacığım bak, emin misin, yapabilecek miyiz?
Yaparsınız.
Aman. Abla bu çok ağır. Evet. Benim de bir katkım bulunsun o zaman. İsmail abi bak gör gör. Yetenekleri gör. Bence oldu. Zeytinlerimizi topladık, fabrikaya geldik. Şimdi ise sıra o zeytinlerin sıkımında.
Zeytinyağlı yiyemem aman, basmada fistan giyemem aman, basmada fistan giyemem aman.
bir litrelik sızma zeytinyağı şu anda butik üreticide dört yüz ila beş yüz lira bandında. Market tarafında iki yüz elli üç yüz lira.
Zeytinlerimiz sıkıldı, bir takım işlemlerden geçerek zeytinyağı haline geldi ve artık tadım zamanı.
Kaldım duman içi dağlarda, sevgili yarim nerelerde?
Enfes.